Selam arkadaşlar, Sena ben. Hatırlarsanız bir önceki videoda keçi sütünden yoğurt yapmıştık. Şimdi o yoğurdu peynir yapacağız. O videoma da şuradaki karttan ulaşabilirsiniz. Malzemeleri sayıyorum. bir litrelik yoğurt, keçi yoğurdu, bir çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı sirke.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere keçi sütünden peynir yapımını göstereceğim. Keçi sütünden peynir yapmak biraz meşakkatli çünkü inek sütünden olduğu gibi sütü direkt kaynatıp da peynir yapamıyorsunuz. En azından ev şartlarında olmuyor bu. Keçi sütünden yoğurt yapıp yoğurdu kestirmeniz lazım peynir yapabilmek için. Önce yoğurdumuzu bir tencereye koyuyoruz ve kaynatıyoruz. İyice kaynayacak böyle. Sonra içine bir miktar ben tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar. Biraz da sirke ilave edeceğim. Birazcık kestireyim. Altını açıyorum şimdi. Bu turuncu turuncu gibi görünen şeyler biraz hafiften dibi tuttu. O. Yani sıkıntı yok. Böyle köpürtüyoruz biraz. Sonrasında çok hafif böyle minnacık bir tatlı kaşığı kadar sirke. Ben elma sirkesi kullanıyorum. Üzüm sirkesi kullananlar da var. Birazdan kesecek. Bu hemen kesmiyor inek sütü gibi. Böyle biraz böyle böyle yapınca kesecek. Doğru düzgün de kesmiyor zaten. Hani böyle e, lor peynir gibi olduğunu düşünmeyin. Süzdürürken ancak kesildiğini görebileceğiz. Biraz böyle kaynatalım. Sonra altını kısacağız. Bir beş on dakika daha böyle kaynayacak. Sonra peyniri süzdüreceğiz. Şimdi kıstım altını. beş dakika daha böyle kaynasın. Yani inek sütündeki gibi lorlar böyle böyle çıkmasını beklemeyin. Hiç öyle bir şey olmuyor keçi sütünde. Bu yoğurt. Yoğurdu kestirdik biz. İnek sütündeki gibi kaynatıp kestirmiyoruz keçi sütünde. Asla kesilmiyor çünkü. Saçma sapan tuzlu bir şey oluyor. Böyle en azından ben bunu bu şekilde yirmi kere falan yapmışımdır. En azından bu şekilde keçi peyniri yemiş oluyorsunuz. Evet, on dakika geçti. Şimdi süzdüreceğiz.
Evet, şimdi de yoğurdumuzu, kestirdiğimiz yoğurdumuzu süzdüreceğiz. Böyle süzgecimiz var. Bir tane de tülbentimiz var. İçine koyacağız ve süzdüreceğiz yoğurdumuzu.
Böyle durduğuna bakmayın. Daha sonra bu katılaşacak. Süzdürürken çok güzel bir hal alıyor. Evet. Şimdi böyle tahta kaşıkla bunu böyle bir müddet, bu birazcık zahmetli bir işlem. Bir müddet bu şekilde süzdürüyoruz. Şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar, ben bir müddet bu şekilde süzdürdüm. Hatta bir ara böyle döndürdüm ve sıktım. Göstereyim hemen. Şöyle şu şekilde. Bir arada şöyle sıktırdım. İyice suyu çıktı. Hala da çıkıyor gördüğünüz üzere. Şöyle şöyle sıktırın bunu. İyice sıktırın. Sonra şu şekilde kalsın bir müddet. Üzerine bir ağırlık koyacağız. Şöyle ağırlık kalsın üzerinde. Şöyle. Yani bastırabilirsiniz biraz bununla böyle. Ev şartlarında ben böyle yapıyorum. Böyle kalsın bir müddet. Bir yarım saat kalsın bu şekilde. Sonra peynir iyice süzülmüş olacaktır. bir litrelik sütü, keçi sütünü mayaladık ve bu sütü mayaladıktan sonra yoğurt yaptık yani. Yoğurdumuzdan tekrar peynir için kaynattık. Yoğurdumuzu peynir için kaynattıktan sonra içine yarım tatlı kaşığından az tuz koyduk ve yarım tatlı kaşığı kadar da sirke koyduk. Çünkü bunu bebeğime yedireceğim. Onun için az miktarda koydum tuz ve sirkeyi. Siz eğer günlük hayatta yemek istiyorsanız daha fazla miktarları koyup kestirebilirsiniz. Daha tuzlu olmasını istiyorsanız peynir. bir litrelik keçi sütünden meydana geldi. Şimdi bunu ağzı kapaklı bir kaseye koyabilirim. Peynirimiz bu. Ağzı kapaklı bir kaseye koyabilirsiniz ve buzdolabına kaldırabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.